Merhaba sevgili teraziler. yirmi yirmi altı Ekim haftasına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu. Terazi olanlar, evet teraziler, finansal sıkıntılar mı var? Bu haftanın enerjisinde finansal sıkıntılarla uğraşmak, belki bir, birilerine destek olmak, bir süreçleri atlatmak, ne bileyim kredi başvurusu olabilir, herhangi bir yerden destek alma isteği olabilir. Bu hafta biraz e, maddiyatla uğraşacağınız bir hafta gibi görünüyor sevgili teraziler. Evet, hadi bakalım bu haftanın enerjisinde neler var başka? Kupa beşlisi kayıp enerjisi neden? Kupa prensimiz geldi. Tılsım sekizlisi ve çalışmak. Kılıç kraliçesi ve kılıç onlusu. Deste altında da bir tılsım dörtlüsü var. Cimrilik enerjisi görünüyor. Hmm. Tılsım sekizlisi bize işlerle ilgili, finansla ilgili durumlar. Tılsım dörtlüsü ise işte birazcık kısıtlamalar, cimrilik enerjisinden bahseder. Yani kendinizi maddi olarak kısıtlayacağınız, yani harcamalar çok oldu, elimde olmayan sebeplerden dolayı bazı sıkıntıların içerisine girdiğim, artık bunu bir toparlamam gerekiyor dediğiniz bir hafta olabilir. Kayıp enerjisine çok fazla bulunduğunuz, Kupa beşlisi bize kayıplardan bahseder, üzüntülerden, duygusal mı artık ilişki durumunuza daha sonra bakacağız. Fakat kayıplara çok fazla odaklandığınızı görüyorum ben. Sırtınızı bir yerlere dönmek, belki bir işten çıkmak, ne bileyim işten çıkmak derken hani ben buraya yeterliydim, emek verdim ama gitmek zorundayım dediğiniz, kendinizi bulunduğunuz ortamda iyi hissetmediğiniz, yani bir bitiş enerjisi görünüyor burada. Kayıp enerjilerinden, umutlarınızın, hayallerinizin bitmesinden bahseder ama bu Kupa Prensi duygusal olarak belki bir adım atmak istiyorsunuz birilerine. Duygusal bir başlangıç, belki bulunduğunuz iş yeriyle ilgili ya da ilişkiyle ilgili yeni bir başlangıç istiyorum. Hani kalbimi açmak ya da birisinden teklif bekliyorum ama hala gelmiyor dediğiniz ya da artık duygularınızı ifade etmek istediğiniz ama edemediğiniz, yani sürekli birikti bende, artık o duyguların hepsini söylemek istiyorum dediğiniz bir hafta olabilir. Şimdi Kılıç Kraliçesi bize e, kontrol ele al-, eline almaktan bahseder. Yine sizin kartınız zaten ama hem bekar olabilirsiniz bu esnada, bu, e, ayrılmış olabilirsiniz, tek başına yaşıyorsunuz ya da tek başına hayatınızı idare et, idame ettiren insanlar da olabilirsiniz. Bu haftanın enerjisinde duygulardan çok mantığı ele almak, net bir duruş, hani duyguları bir kenara bırakıyorum, artık kendimi işime veriyorum dediğiniz bir hafta ama Kılıç onlusu bize bitişlerden, bakın kupa beşlisi bitiş, kılıç onlusu bitiş. Yani bazı süreçlerin bitmesi, arkanızdan çevrilen işlerden dolayı, yani bir süreci kapatma enerjisi olabilir fakat yaşadığınız bu yıkım sizi tekrar yeni bir döngüye hazırlamak için, bunlardan ders almakla ilgili, ya çok çalıştım, emek verdim, Ya kendimi o kadar çok yordum bu işte. Ya bitti. Hani bana ihanet edildi diyebilirsiniz. İşten kovdular diyebilirsiniz. Ya da öyle bir şey yaptılar ki beni maddi manevi zarara uğrattılar dediğiniz bir hafta ve bunlara odaklandığınız bir hafta olmasına rağmen merkez kartta gelen tılsım sekizde ise kimse kusura bakmasın, tekrar gayret edeceğim, tekrar çalışacağım, kendi işimi kuracağım dediniz. Kendi duygularımı toparlayacağım, duygulardan çok mantıkla hareket edeceğim ve kalkacağım ayağa dediğiniz, diyebileceğiniz bir hafta görünüyor sevgili teraziler. İlahi adalet zaten sizin yirmi yedi Ekim'den sonra sizin burcunuzda bir yeni ay var. Bu da artık adaletlerle ilgili. Belki hakkınız olanı almak isteyeceğiniz fakat önce enerjiyi temizleyeceğiniz, bunlarla son bir yüzleşeceğiniz bir hafta görüyorum. Eğer sağlık konuları varsa bununla ilgili, işte bel ağrılarınız olabilir, sırt ağrılarınız, boyun ağrılarınız. Neden diyeceksiniz? Çünkü o kadar çok stres yüklüsünüz ki bununla ilgili sağlıkta da konularla da ilgili bir danışmanlık almanız, belki bir doktora, belki bir sürece başlamanız gerektiği de görülüyor sevgili teraziler. Hadi bakalım destek kartımızı alalım. Manipüle etme, edilme, denge kartı. Bakın dengeye gelmeniz, merak, mücrimiyet ve zaman. Bakın zaman. Aile mevzuları bu hafta çok önemli olabilir. Bazı durumları e, teslim etmeniz gerekiyor. Hani neden yaşadım? Evet ben bu, bu işi yaşadım ya da benim başıma bunlar geldi deyip bu işleri zamana bırakmaktan bahseder. Bakın pişmanlık, suçluluk hissetme, mücrimiyet, hani mantığınızla düşünmek. Ya burada neler oldu? Ben nasıl bu hatayı yaptım? Nasıl böyle bir hatanın içerisine girebilirim? İlişki olur, iş olur, hiç fark etmez ki iş enerjisini daha fazla verdi. Duygusal olarak çok az bir enerji verdi burada. Haftanın enerjisinde gerçi ilişkiye bakacağız. Kendinizle yüzleşeceğiniz bir hafta ve iş yerinde bazı kişilerden dolayı merak duyacağınız, işle ilgili merak edebilirsiniz. Belki iş yerindeki çalışanlarla ilgili bir merakınız olabilir bu konuyla alakalı. Şunu söylemek istiyorum. Bir ruhsal denge içerisine girme var. Kendinizi daha iyi dengelemek, duyguları dengelemek, o öfkeyle gitmekten çok hani dedik ya duyguları ifade edememek, belki söylememek, bir konuyla ilgili içinize atmak. Bunu dengeleyeceğiniz, evet öfkeyle kalkacağım ama zararla otururum deyip kendinizi biraz geride çekeceğiniz bir durum var. Kendinizi baskı, manipüle edilmiş hissedebilirsiniz. Hadi gelin bir de aşk ve ilişkiler durumunuza da bakalım. Bu haftanın enerjisinde teraziler sizi ne bekliyor?
Denge. <laughs> Dengenin ardına denge geldi. Değnek sekizimiz geldi. Bu çok güzel. Kılıç ikilisi. Bakın ikilemler. Bir dönemi kapatmak, dengelemek ve asılan adam. Bakın zamana bırakmak dedik ya. Zamana bırakacaksınız süreci. İşte asılan adam da zamana bırakmaktan bahseder. Demek ki ilişkilerle ilgili bir süreci zamana bırakacak olabilirsiniz. Şimdi iki durum iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Ailenizle ilişkiniz arasında. Hayatınızdaki iki insan arasında da kalabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum sevgili teraziler. Net bir karar vermeniz gereken, o buzun üstünde yürürken çok da dikkatli olmanız gereken bir hafta. Yani öyle bir karar vereceğim ki işte ben ilişki olarak tamamlanmak istiyorum. Hayatımdaki birisiyle beraber olmak istiyorum ama bunun kararını veremiyorsunuz. Bir teklif alacaksınız. Belki bununla ilgili ya olsa mı olmasa mı, o kişiyle olur mu olmaz mı'nın bir ikilemini yaşayacağınızı görüyorum. Bakın denge kartı, denge kartı sizin için dengelenmek çok önemli olacak. İlişkiyi dengelemek çok önemli olacak. Dengede kalmak, alma verme dengesi, adil olmanız gerekecek. Aynı sizin gibi Yay burcunun kartıdır. Yay burcu olan birisiyle ilgili bir süreç olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani buna benzer bir insan, bu burçlara sahip ya da bu enerjiye sahip bir kişi de olabilir hayatınızda. Kişiyle ilgili de bir dengeye gelmek istediğiniz var ama hızlı haberleşmeler olacak. Bakın burada çok hızlı haberleşmeler ya da ilişkide bulunduğunuz insanın sağlık sorunlarıyla da uğraşabilirsiniz. Bunu da gösterir. Sağlıktan bahseder ama kendinizi ruhsal olarak ne istediğinizi bilmeniz gereken bir hafta. Yalnızsanız artık bu süreci biraz daha o yalnızlıkla yalnız kalmama arasındaki dengeyi kurmak. İlişkiyi hani istiyorum ama acaba başlasam mı dediğiniz o düşüncelerde netleşmek ve tamamlanmak artık. Bu hafta bunların hepsini tamamlayacak. Artık ilişkiyi ya askıya alma süreciniz var ya da ilişki içerisine girmiyorsanız bunun kararını verip evet ben ilişkiyi gir, bir ilişki yaşamak istiyorum. Hayatıma birisi olsun, beni tamamlayacak, birbirimizi tamamlayacağımız bir insan olsun dediğiniz noktalarda acaba bu kişi olur mu dediğiniz noktalarda işte burayı biraz zamana bırakmanız da gerekebilir. Hemen karar vermemeniz de gerekiyor ya da ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz, başlatmak, bitirmek hiç fark etmez. Kendi hayatınıza göre burayı biraz düşünerek belki farklı bir bakış açısıyla bakmanız gerekecek bir hafta ya da yani bu hafta sizi o yöne itecek. Hadi gelin destek kartı da alalım. Sonra da Rumi'den bir tavsiye alalım size.
Ödün vermek ve salıverme. Bakın üzüntü. Şunu söyleyeceğim. Size bu haftanın enerjisinde hep olayları akışa bırakmak, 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 bırakmak geldi. Bir süreci bırakın lütfen. Hangi konuda olursa olsun. Özellikle duygusal konularda. Bırakın, kendi içinizde sürekli düşünmeyin. Ee, bakın mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedik. Bu noktada ikilemde kalıyor olabilirsiniz. Hayatınızdaki insanla belki bir tartışma yaşadınız. Bakın bağışlamak, bağışlanma isteği. Bu insan sizden bağışlanma isteyecek ya da siz bu kişiye gidip bir özür dileyecek olabilirsiniz. Ee, fakat bu insanla da ilgili hani o kadar çok böyle bir bağımlılık enerjisinde olup onunla çok konuşmak isteyebilirsiniz. Ya da o sizinle çok konuşmak isteyebilir. Bu kişiyle de ilgili haberleriniz geliyor. E, şuna dikkat edin. Evet, fedakarlık yapın ama e, fazla fedakarlık değil. Kendinizden çok ödün vermeyin ya da karşı tarafından fazlasını almayın derim. O sizin teraziniz var ya, ilahi adaletin terazisi. İşte o dengeyi kurmanız gerekiyor. Bu sizin için çok önemli olacak. Bu çünkü hayatınızın geri kalanı noktasındaki dediğim gibi yirmi yedi Ekim terazi yeni ayı ile beraber artık her şey adalet üzerine ve e, genel olarak bütün burçlarıma baktığımda bir denge kartı geldi. Yani yetmiş sekiz kartımız var. Hepsinde denge kartının gelmesi de bir e, tevafuk, yani öyle söyleyebilirim. Lütfen ilahi adalet yolculuğuna girerken, bunlar yapılırken ne siz kendi hakkınıza girin, ne başkasının hakkına girin, ne de e, bu süreçleri e, duygusal olarak ağır tepkiler vererek geçirmeyin derim ben sevgili teraziler size. Hadi bakalım. Rumi bize tavsiye versin. Bu haftanın enerjisini tavsiye versin. Değneklerin dokuzlusu. Kılıçların onlusu. Bakın kılıçların onlusu dedik, kılıçların onlusu ve kılıçların sekizlisi. Destenin altında da gelen ölüm kartı. Bir bitiş, yeniden başlangıç. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Bakın kılıçların onlusu, kılıçların onlusu. Ne söylüyor Rumi size? Diyor ki harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Ve değneklerin dokuzlusu, Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Bu da ne demek oluyor? Değneklerin dokuzlusu. Alanınızı koruyun, geçmişten ders alın, bulunduğunuz yeri koruyun. Ama bir şeyleri başarmak için de gayret etmeniz gerekecek ve kılıçların sekizlisi, ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Bu hafta bağımlılık enerjisine girebilirsiniz. Lütfen bu enerji içerisinde kalmayın derim sevgili teraziler. Evet, sizin okumanız da bu şekildeydi. Bu haftanın enerjisinde umarım çok daha güzel bir hafta geçirirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.